Sadettin Turhan, eğitimci yazar. Ee, geçtiğimiz aylarda da koronavirüs öncesiydi sanırım. Koronavirüs günlerine denk geliyordu. Kendisini yayınımıza da ağırlaş, e, ağırlamıştık. Ee, önemli bir yazar. Böyle farklı işlere imza atan bir yapısı var. Şimdi sabahın erken saatinde gelmiş, hem bizi misafir hem bize misafir oldu, hem bir selam verdi. E, haftanızda hayırlı olsun. Şimdi yeni bir kitap çıkarmış efendim. Bu, bu kez e, çocuklarla ilgili Hijyen, Hijyenik Bilgehan e, Korona ile tanışıyor diye bir kitap çıkarmış efendim. Çocuklara özgü bir proje. Tabii hep yetişkinleri konuştuk biz bugüne kadar. Gördüğünüz üzere işte hep e, hastanelerden görüntüler paylaştık. Peki çocukları hiç önemsiyor muyuz? Acaba çocuklar bu koronaya e, nasıl bakıyorlar? Nasıl e, koronayı anlatacağız onlara diye böyle bir kitapçık halinde de bir kitap e, yayınlamış. E, kendi imzasını taşıyor. E, neden bahsediyor? Demiş ki mesela e, haydi çocuklar başlayalım demiş. Bu virüs süresince evlerimize sıkıldık, üzüldük, bunaldık ve birçok şeyden uzak kaldık demiş. Bize öğrettiği şeyler de var. Biz de e, bu hikayemize korona sürecini değerlendirerek neler olduğunu Bilgehan ve ailesiyle yaşamaya çalışacağız demiş. Haydi hep beraber bu süreci bir gözden geçirelim demiş ve bundan sonra dikkat ederek güzel günler için gayret edelim. Aman ha aman dikkat demiş. Ee, sağlıklı günler demiş. Arkadaşlarınıza da ulaştırın bunu demiş. Şimdi e, burada bir Sağlık Bakanı'na, bir çocuğun Sağlık Bakanı'na yazdığı bir mektup var. O mektuptan da kısa bir bölüm efendim müsaadenizle paylaşmak isterim. Şimdi hep yetişkinleri konuştuk bu süre zarfında. Çocuklar bu durumu nasıl karşılıyorlar? Koronaya bakış açıları nasıl? İşte maske girdi hayatımıza, aynı zamanda sosyal mesafe girdi. Daha çok ellerimizi yıkamak gerekiyor. Daha çok e, temiz olmak gerekiyor. Elbisemizden tutun da işte e, çamaşırlarımıza kadar ve e, aynı zamanda el temizliğine kadar. Dolayısıyla bu konuda acaba çocuklarımız ne düşünüyor diye de işin açıkçası düşünmüşüzdür belki yer yer ama bunu e, hayata geçirmiş e, Sadettin Turhan. E, Bakan Bey'e yazılan mektuptan bahsediyorum sayın seyirciler. Demiş ki, çok sevgili Bakan amca, sizi her gün televizyonda izliyorum. Güzel bilgiler veriyorsunuz. Aylardan beri siz dışarı çıkmayın, evinizde kalın dediğiniz için çıkmıyorum demiş. Balkondan dışarıyı seyrediyorum ama demiş hala bu virüs gitmedi diyor. Küçük bir çocuk yazmış. Lütfen artık bu virüs gitsin. Amcalar, teyzeler, abiler, ablalar böyle gezmesinler demiş. Onlar sizi dinleyip kurallara uymadığı ve bu kadar çok gezdiği için biz evlerde hapis kalıyoruz demiş. Uyarı da var aynı zamanda bu minik kardeşimizden. Maskelerini taksınlar, hijyen ve mesafe kuralına uysunlar demiş. Ben çok üzülüyorum demiş Bakan Bey'e yazdığı mektubunda. Bir de okullar bir an evvel açılsın. Ben öğretmenimi ve arkadaşlarımı çok özledim demiş. Babam işe gidemiyor diyor.
Ee, evet, evde kalması, bizimle olması hoşuma gidiyor ama demiş yapması gereken işleri var. Ben henüz yedi yaşındayım. Sizden rica ediyorum lütfen bunları televizyonda bir kez daha söyleyin. Ee, kurallara uysunlar, sizi dinlesinler ki bu virüsü bir an önce gönderelim demiş. Çocuklara da söyler misiniz, ben her zaman ellerimi yıkayıp kolonya sürüyorum. Onlar da mutlaka ellerini yıkasınlar. Dışarıda çıkıp e, koşabileceğim günleri özledim demiş. Ellerinizden öpüyorum diye Fahrettin Koca'ya bir mektup. Cemre'ymiş efendim adı, onu da belirtelim. Bu kitapta e, çocuklarımızın bilgilenmesi noktasında da detaylar verilmiş efendim. Korona adına bilgilenmesi noktasında işte e, hijyen kurallarına nasıl dikkat edilecek, özellikle maske e, hassasiyeti nasıl çocuklarla buluşacak diye de böyle bir çalışma Saadettin Bey'den gelmiş. Tebrik ederim. Bu arada maske de var yanında, onu da belirtelim. Bir tane de maske çocuklara hediye ediliyor. E, yine e, onu da belirtmiş, e, belirtmiş olduk.